Merhabalar. Bu videomda size bir şort, kendinize bir şortu nasıl kolayca dikebileceğinizi anlatacağım. Bunun için önce bir şortunu ağın arasından ikiye bölecek şekilde istediğiniz şekilde kesin. Ve birkaç kat pastal deriz biz buna. E, kumaşınız, elinizdeki bir kumaşı birkaç kat üst üste gelecek şekilde, eğer kaç tane dikeceksiniz, atıyorum üç tane dikeceksiniz, altı kat olacak şekilde, çünkü iki parçadan eşit yaptınız bunu, altı kat olacak şekilde kumaşınızı üst üste serin ve kestiğiniz tişo-, şortu yaydıktan sonra üzerine buruşmayacak şekilde iki santim dikiş payı vererek, bakın şurada iki santim dikiş payı vererek, belini de tabii ona göre. Ben lastiklerini kestim. Çünkü lastikleri büzdüğü için tam ölçüyü, yani çizgiyi alamıyordum. Nereden yapacağımı bilemiyordum. O yüzden e, iki santim uzağından kıvırma payı olarak kestim. Özür dilerim, e, çizdim. E, şimdi bu kumaşı keseceğim ve kestikten sonra da e, dikeceğim. Evet. Kesiyoruz şimdi pastalımızı. altı kat yaptım ben. üç tane birden dikeceğim çünkü. Pastalımı kesiyorum şu anda. Bakın önceden dik, e, çengelli iğneyle kumaşlar birbirinden ayrılmasın diye sabitledim. Dikkatinizi çekiyorum. Bakın şurada. Bu şekilde. Niye? Pas, e, kumaşlar farklı kesilmesin. Bu şekilde. Evet. Kumaşımı kesiyorum. Şimdi en son kestikten sonra kaç kat pastal atmışım onu da size sayacağım. Evet. Kesiyorum. Pastalımı attım. Parmağımıza dikkat ediyoruz altta. Çünkü kumaşı tutarken parmağımızı götürmememiz <laughs> lazım. Kumaşı çekerken elimiz kenarda olmalı. Evet. Şimdi pastalımızı attık. Fazla parçaları kenarından çıkardık. Şimdi bakalım kaç kat atmışız. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi efendim pastalımız hazır. Şimdi bunu ikiye katlayacağız ve ikiye katladıktan sonra taşan, eşit olmayan yerlerini düzelteceğiz. İkiye katlayınca şöyle bir durum ortaya çıktı. Bel tarafı tabii uzun olduğu için biraz oynamış, orayı şimdi düzelteceğiz. Şurası paça, şu kısım paça, şurası ağı, şurası da arka tarafı. Dolayısıyla eh, ya, buraları birleştireceğiz biraz sonra. Şurası da bel kısmı, oraya da lastik dikeceğiz.
Şimdi orayı da keserek eşitledim. Dolayısıyla kumaşımız hazır. İki parçayı birbirine birleştirip bel lastiğini, şuradaki bel kısmını katlayacağız dikerken. Lastik geçirebilmek için. Paçayı kıvıracağız. Ağını ve arkasını birleştireceğiz ve ürün ortaya çıkacak. Şimdi malzememiz hazır ve önce bakın şuradaki e, şu kısım bel. Önce burayı kıvıracağız. Sonra paçayı kıvıracağız. Ondan sonra kıvırdıktan sonra da iki parçayı birbirine dikerek belinin lastiğini de takarak evde giymelik şort yapacağız. Şimdi önce beli birleştireceğiz. Beli bir kıvıracağız. Lastik geçecek çünkü buradan. Evet. Ayarımız A'da. Biraz asılacağız. Çünkü kumaş esnek bir kumaş. Asılarak dikeceğiz. Beli katladık. Şimdi de paçayı katlayacağız. iki santim ya da işte bir santim, bir buçuk santim kadar. Paçamızın katının ne kadar geniş olmasını istiyorsak o kadar katlayacağız. Böyle ikiye katlayarak ve biraz da asılarak, evet, paçayı biraz da asılarak dikeceğiz. Paçamızı katlamış olacağız. Şimdi beli kıvırdık. Aslında e, beli ve paçayı paçayı kıvırıp beli kıvırmamak gerekiyordu. Neden? Çünkü beli en sonda kıvırabiliyoruz. Yani en son birleştirmeleri yaptıktan sonra lastik geçeceği için. Ama ben kolaylık olsun diye size bu yöntemi söyledim. Önce beli ve paçayı. Yalnız sadece belden beli kıvırırken dört santim kadar, beş santim kadar bir en son kıvıracağız. Ee, bir diktikten sonra lastik geçecek çünkü buraları birleştirmememiz gerekiyor. Onun dışında e, dikkat etmemiz gereken e, iki parçayı birleştirirken ağı şimdi göstereceğim şekilde dikmek gerekiyor. Evet. Şimdi paçayı ve beli kıvırdık. Bakın burası paça. Burası da beli. Kıvırdık. Daha sonra iki parçayı, bütün parçaları bu şekilde kıvırıp daha sonra iki parçayı buralardan birbirine birleştireceğiz.
Beller için önce şu iki kenarı bir birleştireceğiz. Bir de şu iki kenarı birleştireceğiz. Evet. Ucundan başlıyoruz dikmeye. Evet. Evet. Şimdi biliyorsunuz böyleydi bu. Böyle kapatmıştık. Şu şekilde birleştirmiştik. Evet. Şimdi de ağı birleştireceğiz. Ağı nasıl birleştireceğiz? Bakın bu şekilde karşılıklı olarak iki tarafını birleştireceğiz ve ağını oluşturmuş olacağız. Şöyle bakın. Bakın. Evet. Şimdi burayı dikeceğiz. Bu da şortumuzun ağı oluyor. Şortumuz hazır. Artık sadece lastiğini takmak kaldı.